Tarihi Çarşı. Biliyorsunuz İnegöl'ün geçmiş bir tarihi var. Yaklaşık 5000 yıllık ve İnegöl'ümüzün merkezinde de İshak Paşa'nın eserleri başta olmak üzere İshak Paşa Külliyesi, Beylik Hanı, Kapalı Çarşı, Uzun Sokak ve Sarraflar Çarşısı'ndan ibaret olan bir merkez yerleşkemiz var. Biz mimarlarımızla burada çalışmalara başladık. Ne yapacağımızı da adım adım biliyoruz. Etaplar halinde bu bölgede tarihi çarşı hüviyetini kazandırarak aslında bir çarşı AVM modelini burada hayata geçirmek istiyoruz. İnşallah dertimize çalıştık ve Cenab-ı Allah nasip ederse seçimlerin sonrasında görev alırsak bu projeyi de burada hayata geçireceğiz.